Arkadaşlar evin diğer odasında gizli bir kamera yerleştirdim. Görüyorsunuz Sonic orada da 4 tane koşturuyor. Şimdi diğer odaya gideceğiz ve Sonic'e tuzak kuracağız. Muhtemelen Sonic'in sevgilisi de var çünkü tek gelmediğini buradan anlıyorum. Hazırsanız kedim Sovam'la birlikte Sonic ve sevgilisine tuzak kuracağız. Şimdi diğer odaya geçiyoruz arkadaşlar. Çok ama çok dikkat izleyin. Bu arada arkadaşlar Sova diyor ki hiç like atmıyorsunuz. Bu video like bombaması istiyorum. Herkes like atsın, abone olsun. Sova seviyorsanız Sova'nın hatırına like istiyorum bu videoya, tamam mı? Bakın şu tatlılığı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın zaten elimin ağzına sıçmış. Her şey like için DGBC ailesi. Hadi gidiyoruz şimdi diğer odaya. Sova hadi aşkım sen başla bakalım maceraya. Kapıyı açıyorsun arkadaşlar. Ben biraz korktum. Önce Sova, önce sen git. Sova sen önce git. Oğlum gitsene sen. Hani cesur değil miydin? Sen kaplandın aslandın. Hadi saldır oğlum. Bakın arkadaşlar görüyorsun Sova'nın tipinden. Orada olduğu anlaşılıyor. Şu an avcı moduna geçti. Değil mi Sova'cığım? Hadi Sova seninle birlikte gidiyoruz hadi. Korkan çocuğu olma. Sova ne yapmışsın oğlum? Evin ağzına sıçmışsın. Bu mamalar ne burada? Öncelikle arkadaşlar ışığı açalım mı? Bir kirpi Sonic'i eğer bulabilirsek. Bir galiba bu ne? Abi Kirpi Sonic'in voodoo bebeği. Bir şey diyeceğim, bu Kirpi Sonic'in voodoo bebeği. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an karşınızda kirpi Sonic var. Şunu hemen şöyle kapıyı kapatalım. Sova gelsene abi içeri. Oğlum gelsene. Kızım, kızım da demişim şimdi. Oğlum lan bu erkek arkadaşlar bu arada. Buna bir tarih var diyoruz. Evin içinde Sonic voodoo bebeklerini taciz ediyor. Öncelikle arkadaşlar bakın burada Sonic'in yani Kirpi Sonic'in CD iksiri var. Bu CD iksiri bu voodoo bebeklerini gerçek haline dönüştürüyor. Bu yüzden çok heyecanlıyım ama sadece Sonic voodoo bebeği değil, Huggy Wuggy ile Kissy Missy'yi de bulmamız lazım. Orada nerede lan Kissy Missy? Aha burada. Abi bakın burada. Buraya saklamıştı bunlar da. Bunları da alıyorum. Bunların hepsini abi bıraksana artık şu Huggy Wuggy ile Kissy Missy'yi. Ne istiyorsun lan? Şuna bir tane kız bulalım arkadaşlar ya. Bu olmayacak. Sürekli bunları taciz ediyor ya. Bakın şu an eli ağzında ne var? Altın çikolata var. Altın çikolatanın hepsini bitirmiş. Feda olsun sana. Şimdi Sonic Voodoo bebeğini tam ortaya aldım. Huggy Wuggy var burada. Kissy Missy var. Şimdi arkadaşlar burada da iksirimiz var. Bu iksiri sırasıyla içireceğim. En son Sonic Kirpi Voodoo bebeğine içireceğim. Huggy Wuggy'den başlıyorum abi. Kapağını açtım. Şöyle ağzına döküyorum. Bakın fark ettiyseniz ağzına döküyorum arkadaşlar. Aha döktüm, gözüne damladı. Ağzına ettik şu an. <laughs> Bakın arkadaşlar. İnanmayanlar varsa ağzında şu an. Ama dışarıdan da sesler geliyor bu arada. Bunlar direkt etkileşime geçiyor. Bunu baştan belirttim. Şimdi sırada Kissy Missy. Kissy Missy'ye döküyorum. Sesi duydunuz mu? Ses nereden geldi? Ulan! O sarılık ne arkadaşlar, görüyor musunuz? Şurada bir sarılık var. Eğilip eğilip duruyor. Büyücüye benziyor neyse. Şimdi son olarak Kirpi Sonic'e döküyorum. Dolabın içinden ses geliyor. Duydun mu Sova? Sova orada değil, gerizekalı. Dolabın içinde, dolabın. Neyse arkadaşlar bunu da içiriyorum. Burnunun üstüne şöyle dökeceğim. Öyle o. Aynen öyle. Ah! Bak yine sesler geliyor. O ne? Büyücü! Büyücü ne işin var burada? Bakın tipleri görüyor musunuz arkadaşlar? Haç şaklaban merzuban gibi. Geri gittiler, geriye gittiler yapıyor. Dolabı açacağım. Umarım içinde değildir. Çünkü ben gizli kamerayı yerleştirince, gizli kamera şurada bu arada arkadaşlar. Hala orada duruyor. Bir dakika açsam mı şunu? Yok bunu açmayacağım. Evin içinde şifreler olabilir. Dikkatli olmam lazım. Kapı açılacak mı acaba? Kapı açılmıyor lan. Abi kapı nasıl açılmıyor? O ses neydi? O ses neydi?
Bir sesler duyuyorum. Bir dakika, şapkanın altından mı geliyor bu? Yok. Abi kapı niye açılmıyor? Kapı <clears throat> açılmıyor. Yok. Başka bir şey yapmamız lazım. Evet, şu an açtım arkadaşlar. Büyücü sen miydin anne ya? Ben seni korktum, büyücü sandım ya. Canım benim. Ses dikkatliyseniz balkondan geliyordu arkadaşlar. Şimdi yavaşça balkonun kapısını açıyorum. Çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Aa bak, delikler var burada. Deliklerin içinden ne çıkmış olabilir? Bu yok. Buradaki priz deliği. Etrafıma bakıyorum. Hiçbir tane bir şey yok. Şunun. Şuradan bir şey geçti. Görüyor musunuz? Neyse. Bu ne? Abi bir şey buldum. Şifreyi buldum. Şifreyi buldum. Kapat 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 kapat. Şifreyi buldum. Abi şifrenin içinde ne yazıyor acaba, çok merak ediyorum şu an. Ne yazıyor? Sonic exe seed'e gir yazıyor. Peçetenin üstüne yazmışlar bu şifreyi. Sonra görüyor musun? Ve biz de bugün Minecraft'ta Sonic.exe seed'e giriyoruz. Videoyu baştan sonuna kadar çok ama çok dikkat edin. Olayları sizlerle birlikte çözeceğiz. Like bekliyorum bu videoya. Arkadaşlar şu anda Minecraft'tayım ve dünyada kirpi Sonic yazdım. Oyun modumuz hayatta kalma zorluğu zora çekiyoruz. Daha fazla video seçeneklerden bakın tohum kısmında baş harfi büyük olmak üzere Sonic.exe yazıyorsunuz. Tüm bu ayarlamalardan sonra dünyamıza ulaşıyoruz. İnanılmaz heyecanlıyım. Karşıma neler çıkacak gerçekten çok merak ediyorum. Sonic'in vermiş olduğu seed'e girdim. Aha da şu anda bir ağacın üstündeyiz abi. Genelde bu tarz seed'lerde arkadaşlar ağacın üstüne doğarsınız. Neden? Çünkü aslında ağacın üstünde doğmasanız bile şurada bir şey geçti. Abi arkadaşlar bak ses geliyor. Ses geliyor. İyi dikkatli dinleyin arkadaşlar. Şurada abi, şurada. Neyse bir dakika. Etrafında bir tane köy vardı. Şurada abi. Bak, burada bir tane köy var. Muhtemelen bu köyün içerisinde gizli bir tılsımlar var ve Sonic'i çağırmak için ayin düzeneği var arkadaşlar. O ayin odasını bulmamız lazım başta. Aha buldum. Vallahi buldum abi. Şurada bakın bakın. Görüyor musunuz? Ayin odası orada. Oraya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Gerçekten Minecraft'ta Sonic.exe girdiğiniz zaman değişik değişik şeylerle karşılaşabiliyormuşsunuz. Ve bir tane kilise buldum. Lanetli bir kilise abi. Çok sıkıntılı, şerabetli bir kilise. Şimdi ileri doğru gidiyorum. Aha da geldim vallahi. Arkadaşlar bakın burada bir tuzak var. Şu tuzağı kıracağım ya da kırmadan şurada etrafına dolaşabilir miyim bilmiyorum ama bizim bir tane kazma bulmamız lazım. O kazma olmadan o tuzağı kıramıyoruz arkadaşlar. Ben buraya bir tane spawn point çektim. Oğlum bu kadar köylünün burada üst üste ne işi var? Oğlum haneye tecavüz etse içeri alırım ha. Bir dakika şu sandığa bakacağım ve sandıkta güzel. 8 tane ekmek buldum. Bunlar CD incelemek için yeterli bence. Şimdi ya ne? Şurada bir şey geçti. Gördünüz mü? Abi bir tek ben görmedim değil mi? Oraya doğru gidiyorum abi. Oraya doğru gidiyorum. Çok dikkatli izleyin DGB'cisi. Ve bu arada bu video like bombalaması bekliyorum. Herkes like atsın, bir şey kaybetmezsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tuşunuzu unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuraya da bir tane spawn point çektim. Yağmur başladı, Gulyabani Osman gibi. Hemen ben buradan Wither Clear çekerim. Mis. Hoppa, buradan topuklarım arkadaşlar. Güzel. Aynen. Odun toplayacağız. Neden? Çünkü bizim arkadaşlar bir de kazma bulmamız lazım. Aha orada bir sandık olabilir. Şurada arkadaşlar bir tane sandık olabilir. Sandığa doğru gidiyorum. Aşacakla bağlı merdiven. Ona bir şey geç şuradan. Abi bir şey diyeceğim. Oraya gireceğim, bakacağım. Orada ne var çok merak ediyorum çünkü. Bir dakika bir dakika. Abi aha geldim. Aa şu ne? Abi eski mumyalanmış köyler bunlar. Oğlum kesinlikle bakın burada bir şeyler var. Laboratuvar buldum. Vallahi laboratuvar buldum. Burada sandık var mı? Yok. Ben buradan kaçarım. Sandık yok arkadaşlar. Şurada bir şeyler var. Şuraya bir tane spawn point çekiyor. O ne?
Ağacın arkasına geri gördünüz mü? Video 200 tane geri alın sizlere göreceksiniz. Tepe göz var. Açakta bağırım var. Oğlum ben bunun yanına giderim. Yavaştan topuklarım yanına bir dakika. Meşe kütüğümüzü çekeriz. Şöyle 8 tane çektik çektik mükemmel. Oh yeah. Gel lan buraya. Gel. Aşakla bağlı merzuban mısın lan sen? Ha? Oğlum senin hepsini keserim. Ağzını oyarım senin ha. Oha bayra bayra bağırım. Oha. Ağzıma etti. Ben arkadaşlar bu arada eşya korumayı açtığım için öldüğüm zaman eşyalar geri elime geliyor. Bir dakika bir dakika. Benim şu ayin yerine gitmem lazım. Aha şurada arkadaşlar ayin yeri var. Yani aslında kirpi Sonic'i tam bu ayin noktasına çağıracağız. Ve neler olacağını çok merak ediyorum gerçekten. Ve inanılmaz heyecanlıyım abi. Çok heyecanlıyım. İçeri giriyorum şu an. Sandık var bir tane. Ama sandık boş. Neden boş bilmiyorum. Aha bu sandık dolu. Güzel. Yiyecekler falan var. Her şey var. Ben bunların hepsini dızlarım. Mük. Bunları da giyeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü üşümek istemiyorum. Çok havalı olur. Ben bunu elime alırım. Şunu da kazmaya da en çok kullanırım. Şunu bırak. Tamam bunları alacağım arkadaşlar. Giyeceğim. Lop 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 lop. Ay yanlış gitti. Ay dur. Şunu alacağız. Şunu alacağız. Şunu alacağız. Verin bana meşalemi. Meşalem nerede? Hemen gel şöyle elime. Aynen. Mükemmel. Tamam şimdi elimde taş kılıç var. Artık kimse bana ulaşamaz. Neden? Çünkü taş kılıçlar en güçlü varlıklar. Şimdi ben buraya geldim, bak bana. Lan! Gördünüz mü? Tekrar Wither Kılıcı çekiyorum. Abi burada bir şeyler dönüyor ha. Yıldırım düştü. Ha bir yalnız bir şey diyeceğim. Hava açıktı. Baba. Oğlum bu cadı mı yapıyor lan bunu? Hava açıkken nasıl birden yağmur yağar ve yıldırım düşer? Açık havada yıldırım düşmesinin imkanı yok arkadaşlar. Şimdi şuna bir tane vuracağım. Bir tane daha vuracağım. Dedim size taş kılıç en güçlüsü diye. Al. Al. Aha ağzına ettim ben şimdi seni. O sesler ne? Abi sesler nereden geliyor? Bir dakika bir dakika bir dakika. Oyun modumuz orada olduğunu unutmuşum. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Yukarıda kesinlikle bir şeyler dönüyor. Şu tuzağı bir başta kırıyorum. Şimdi benim bir tane bir fikrim var arkadaşlar. Hani cadı vardı ya burada. Cadı acaba buradan geçerken tuzağa mı takıldı? Çünkü bu tuzağa takılınca üstünüze yıldırım düşüyor. Ve hıramet düşüyor, rahmetli oluyorsun. Bakın köylerin gözleri bembeyaz. Abi şu an canımız gıdımda. Gıdım gıdım ölmek için. Ben niye hala ölüyorum ya? Bir dakika, zehirin 2 saniyesi varmış. Ölüyor mu? O ne? O sesler ne, götünü yediğimin? Abi şey diyeceğim. Biri beni takip ediyor galiba. Biri beni takip ediyor. Şu Sonic Exe deneyini yapalım artık. Ayını yapalım her neyse. Abi bir dakika. Şurada mavi çiçekler vardı. Bize mavi renkte cisimler lazım arkadaşlar. Ve oldukça fazla lazım. Bunların hepsini toplayacağım. Bunların hepsini toplayacağım arkadaşlar. Çok fazla gerekiyor. Çünkü kirpi Sonic güçlü abi. Şunları açıyorum. Bir dakika. Aklımda şu denek odalar falan var. Oraya da bakacağız, merak etmeyin ama. Öncelikle şu mavi olan her şeyi toplayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü maviler en sevdiğim ve en bayıldığım renk. Şimdi ileri doğru gidiyorum. Aha, bir dakika, tepegöz vardı şurada. Dikkatli olalım. Tepegöz bizim ağzımıza diyor. Yakaladığı zaman bir yiyor bir tane, ben artık öbür dünyayı görüyorum arkadaşlar. Ben buradan arka tarafına doğru gideceğim. Neden? Çünkü arka tarafında mavi şeyler olabilir. Aa, abi bu ağaçların renkleri niye öyle? Ağaçların yapraklarına dikkat edin. Farklı ve şurada bir tane kulübe var. Abi o kulübeye girmemiz yok mu? Aşakta Banu Mervan Şak Şak amcayla birlikte gireceğiz şimdi. Çok dikkatliyiz de göreceğiz. Canımız bir tık sıkıntı. Aa, ağzıma edecekler onlar ben. O ne Gulyabani Osmanlılar geliyor. Şunu yiyelim, arkamız temiz değil mi? Temiz. Tamam. Buraya Girme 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 girme. Kırtıra kırtıra geliyor arkadaşlar. Şimdi bir şey diyeceğim. O kulübeye biz nasıl girebiliriz? Bak kan gölleri var burada. Burada abi gece gündüz oluyor. Oyunun şeyleri değişiyor. Kombinasyonları. Oğlum çok kalabalık burası. Burası çok kalabalık. Ağzıma ederler ha bunlar benim. Allah'tan ben suda daha hızlıyım onlardan. Çünkü yüzmeyi biliyorum. Onlar koştura koştura geliyorlar. Biraz daha ağır bir hantal oldukları için yavaş geliyorlar arkadaşlar. Kırtıra kırtıra. Kaç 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 kaç. Arkamdalar mı? Hayır arkamda. Arkamda. Biraz hızlı olmazım ağzıma sıçtı beni. Neredeyim ben? Tamam. Şimdi o kulübeye tekrar gideceğim arkadaşlar. Çünkü o kulübeye kesinlikle bir şeyler dönüyor. Şimdi her tarafta var bir düğüm. Evet, küçükken çok severdim Şefkat artık izlemem. Çünkü hiç sevmiyorum artık. Neyse. Şimdi arkadaşlar operasyon yapacağız ve içeri şaplı bambu merdiven gibi gireceğiz. Açakla bambu merdiven piyasaya ortadan daldım böyle. Hadi bakalım kazamız mübarek olsun. Selamun aleyküm. Ben gireceğim içeri. Kimse bana hiçbir şey yapamayacak. Ağzıma sıçtı yıldırım büyüsü ama sinir bozan ne ya. Aa, ben yeter artık, yetmiyorum. Ben bunları sevmiyorum ya. Neden sürekli karşıma sinir bozan böcekleri çıkıyor. Bir gecemizi geçelim arkadaşlar. Şu ne lan? Pencereden ben izliyorum. Sen beni ayıp değil mi lan? Pencereden izliyorsun. Ha, ayıp değil mi lan? Oğlum beni ne izliyorsun lan? Ha, gevşek. Aha da öldürdüm, bana deri verdi arkadaşlar. Şimdi ayin yapacağım ve kirpi Sonic'i meydana çıkartacağım. İnanılmaz heyecanlıyım. Her zaman heyecanlı olurum. Neden? Çünkü ben heyecanlı böceğim arkadaşlar. Heyecan benim işim. Seni görüyorum diyor, I see you diyor arkadaşlar. Motherfucker baby, ben de seni görüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, burada merdivenlerin olduğu yer var ya, aşağı doğru iniyor. Gulyabani Osman gibi. Bakın ben bunları aşağı bırakacağım. Şöyle hepsini aşağı bırakıyorum. Tamam, mavi olan her şeyi aşağı bıraktım. Başka hiçbir şey kalmadı. Böyle çeviriyorum. Bekliyorum. Aha! Abi! <clears throat> Kirpi Sonic'i görebiliyor musunuz? Görebiliyorsanız kesinlikle abone olun ve gördüğünüzü belli edin. Çünkü siz dedektifsiniz arkadaşlar. Ve gördüyseniz yorumlara da gördüm yazın. Ayrıca like bombalaması bekliyorum. Herkes like atsın. Görenler kesinlikle like bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.